Selamlar, saygılar. Ben Aziz Serin. Bugün günlerden 26 Ekim 2024. Artık şirketlerimizin 3. çeyrek finansalları da geliyor ve artık yıl sonu şirketlerimizin elde edeceği karlar aşağı yukarı netleşiyor ve yıllık karlara göre de şirketlerimizin ne kadar temettü verebileceğini hesaplamaya çalışıyoruz. Ben de kanalımda böyle bir seri başlatmıştım ve bugün de sizlere TUPRS şirketi ile ilgili şahsi beklentilerimi paylaşmak istiyorum. Ve belirtmek istiyorum ki yapacağım bu çalışmalar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendimce amatör olarak yaptığım çalışmalardır. Sizlerin de şirketlerinize bu tür çalışmalar yaparak şirketlerinizin yıllık karlarının tahmin edilebilmesi, verebilecekleri temettülerin ne kadar olabileceğini sonuçlandırabilmeniz için sizlere yardımcı olmak istiyorum. Bu amaçla bu videoları paylaşıyorum. Lütfen yatırım tavsiyesi olarak algılamayın bunları. Arkadaşlar, Tüpraş'ı anlatmaya gerek yok. Birçok uzun vadeli yatırım temettü yatırım yapan insanların portföyünde olan şirket, aracı kurumların model portföylerinde çok sıklıkla karşılaştığımız bir şirket. Dolayısıyla bu şirketle ilgili çok sayıda rapor, beklenti rakamları görebilirsiniz. Aracı kurumların faaliyet raporlarında, paylaşmış oldukları raporlarda bunları tek tek görebilirsiniz. Ben şimdi şirketle ilgili ufak bir çalışma yaptım kendimce ve şirketi tanımak için, bu tür kar tahminlerini yapabilmek için bütün şirketlerimizin öncelikle yaptığı işi, iş tempolarının nasıl gittiğini, kapasite kullanım oranlarını, satış tempolarını az çok bilmemiz lazım ki yapacağımız tahminler en azından doğruya yakın sonuçlar üretebilsin. O yüzden şirketlerimizin yatırımcı ilişkiler bölümünde paylaşmış olduğu sunumlarla ilgili yaptığımız araştırmalarda bu tür bilgilere ulaşabiliriz. Şimdi TUPRS her ay burada görüldüğü gibi yatırım sunumu açıklıyor. En son açıklamış olduğu sunum Ekim 2024 tarihine ait. Bunu PDF olarak indirdiğimizde, açtığımızda burada şimdi ben daha önce okumuştum burayı, o yüzden yarım kalmış. Buradan başlayalım okumaya. Şirketimizin şimdi Brent petrol fiyatı şirketimizin işleriyle alakalı, direkt alakalı. Burada Brent petrol fiyatının seyrini görüyorsunuz. Kırmızı ile belirtilen fiyat gidişatı Brent petrolün 2024 fiyatlarını temsil ediyor. Burada siyah olan çizgi 2023 yılını temsil ediyor. Kesikli çizgi 5 yıllık ortalamayı temsil ediyor ve bu gri alan 5 yıllık minimum ve maksimum oranları temsil ediyor. Şimdi baktığımızda 2024 yılında son aylarda düşen bir Brent petrol fiyat seyri var burada görüldüğü gibi. İşte bu da şirketimizin işlerini direkt etkileyen bir durum. Şirketimizin ve Türkiye'nin kapasite kullanım oranları burada paylaşılmış. 2025 yılına dair burada bir beklenti paylaşılmış ama daha çok bizleri ilgilendiren Tüpraş'ın şirket sunumlarındaki paylaşmış olduğu en önemli alan bence burası. Orta distilat ürün marjları. Bakın burada aynı şekilde kırmızı çizgi 2024 yılını temsil ediyor. Siyah çizgi yine 2023 yılını, kesikli çizgi 5 yıllık ortalamayı temsil ediyor.
Gri alan da yine 5 yıllık minimum ve maksimum oranları temsil ediyor. Burada baktığımız zaman tıpkı Brent petrol fiyatındaki seyir gibi son aylarda düşen bir petrol motorin distilat marjı var burada. Şimdi bu marj düşüşü şirketimizin de direkt karlılığıyla alakalı ve kar marjlarını da baskılıyor bu durum. Son zamanlarda Tüpraş hisse fiyatının düşüyor olmasında bu görüntünün büyük etkisi olduğunu belirtmek istiyorum. Aynı şekilde jet yakıtı marjları da bu şekilde ki jet yakıtı bildiğim kadarıyla en çok fazla kar marjı olan bir ürün. Burada da yine son aylarda düşen bir kar marjı performansı var ki normalde hani daha önce birkaç ay önce ben kendimce şunu söylüyordum. Evet düşüyor doğru, hani kar marjlarımız düşüyor ama 5 yıllık ortalamanın hala üzerindeyiz diyordum. Fakat son 3 aydır düşen tempo 5 yıllık ortalamanın da artık altına geldik. O yüzden kar marjlarımız baskılanmaya devam ediyor. Aynı şekilde benzinde de bu durum geçerli. Bakın burada 5 yıllık ortalamanın altındayız. Zaten 2023 yılı gerçekten yüksek marjlar oluşmuştu. O yüzden hani 2023 yılını çok da baz almasak bile 5 yıllık ortalamaya göre bile marjlarımız ne yazık ki düşüyor. Aynı şekilde yüksek kükürtlü fuel oil kısmı da hani 5 yıllık ortalamanın üzerinde ama buradaki ürün satış ve kar marjları da geneli çok fazla etkilemiyor. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi şirketin marj performansı böyleyken Türkiye akaryakıt piyasasında motorin kısmen düşmüş 2023 yılına göre. Bakın buradaki grafiklerin anlamı şu. 2024 yılı burası. Burası da 2023 yılı. Burada görüldüğü gibi şirketin önceki yıllarda motorin performansı bu birinci çeyrek. Kırmızı alan birinci çeyrek. Yeşil alan ikinci çeyrek. Buradaki 2.3 olarak görülen gri alanda Temmuz ayını temsil ediyor. Çünkü burada 7 aylık bir geçmiş performans paylaşılmış. O yüzden kırmızılar birinci çeyrek, ortadaki yeşil alan ikinci çeyrek, burası da 7. ay temsilden yazılmış. Ve 7 aylık performansa göre motorin 14.8 milyon tondan 14.6 milyon tona düşmüş. Benzinde müthiş bir artış var. Burada görüldüğü gibi hani motorin kullanımı azalıyor galiba ama benzin artmaya devam etmiş burada. 2.3 milyon tondan 2.7 milyon tona çıkmış. Jet yakıtı aynı şekilde %6 oranında artmış önceki yıla kıyasla. Burada artan jet yakıtı var ve LPG de yine azalmış önceki yıla göre azalan bir performans var. Fakat şirketimizin kapasite kullanım oranları ilginçtir, yüksek. Çünkü şöyle bir ilginç diyorum. Bu yıl Tüpraş bir bakım nedeniyle üretimini durdurmuştu. O duran üretime rağmen şirketin kapasite kullanım oranı gerçekten yüksek çıktı. Önceki yıla göre yüksek çıktı. Burada üretim miktarları var. Bakın üretim miktarları normalde 2020, burası en alttaki 5.0 ve 5.9 olan yeşil çizgi 2024 yılı.
Kırmızı, özür dilerim, bu yeşil çizgi 2023 yılı, kırmızı çizgi ise 2024 yılı. Yani bakım yaptığımız yılda, üretimin durmuş olduğu yılda bile üretim miktarı önceki yılın üzerinde oluştu. 2022'nin altında ama 2023'ün üzerinde 6.8 milyon ton üretim oluşmuş burada. Kapasite kullanım oranları da burada görüldüğü gibi birinci çeyrek ve ikinci çeyrekte oluşan rakamlar %82 ve %93. Dolayısıyla hani birinci çeyrekten daha yüksek bir kapasite kullanım oranı oluştu. Hani buradaki düşen marjlar üretim artışıyla sanki böyle dengeleniyor diye düşünebiliriz aslında. Satışlar da burada görüldüğü gibi toplam satışlar ikinci çeyrek olarak 2023'ün ikinci çeyreğinden daha yüksek. Burada görüldüğü gibi 5.9'dan 5.7'ye düşmüş ama yurt dışı satışlar arttığı için toplamda 7.3 milyon tondan 7.8 milyon tona yükselmiş. Bu da güzel. Yurt dışı satışlar da burada hafif de olsa artmış gözüküyor. Hani düşen marjları yüksek kapasite kullanım oranları ve yüksek satışlarla bir nebze de olsa şirketimiz dengelemeye çalıştığı gibi görüyorum. Şimdi şirketin gelir tablosu ve kar performansları burada var ama çok fazla detaylandırıp çok fazla uzatmaya gerek yok. Ben yaptığım çalışmada hemen açmış olduğum Excel tablosunda görüldüğü gibi daha önce de paylaştığım şirketler burada var. Şimdi şirketimizin ilk çeyrekteki cirosu dolar bazlı 5.3 milyar dolardı. İkinci çeyrek 5.9 milyar dolar olarak gerçekleşti. Kırmızı çizgiler, kırmızı renkli yazılar benim kendi tahminlerimdir. İlk çeyrek sonuçlarında 30.87 kur ortalamasıyla 165 milyar 473 milyon TL şirketin cirosu olmuştu. İkinci çeyrekte 190 milyar 715 milyon TL şirketin cirosu olmuştu. Burada FAVÖK marjı sırasıyla ilk çeyrekte 5.72, ikinci çeyrekte 6.72 çıkmıştı. Fakat enflasyon muhasebesinin garabetleri yüzünden şirketin net kar marjı adeta erimişti. Çünkü ilk çeyrekte yaklaşık 6 milyar TL gibi parasal kayıp yazmıştı şirket. O yüzden şirketin net kar rakamı kalmamıştı adeta. İkinci çeyrekte 6 milyara yakın olan o parasal kayıp rakamı biraz daha azalmıştı. Hatta şöyle yapalım, ben onu da paylaşırım diye düşünmüştüm. Burada şirketin çeyreklik gelir tablosuna baktığımızda net parasal kazanç kayıp rakamları, bakın burada enflasyon muhasebesi farkı ilave edilince 6 milyarın üzerine çıktı. İlk açıklandığında 6 milyarın altındaydı ama bugünkü satın alma gücüne getirildiği için 6 milyarı aşmış olarak gözüküyor. 5 nokta küsür milyar dolardı diyelim. Şimdi o rakam 2.6 milyar dolara düştü. Pardon, TL'ye düştü. Dolayısıyla enflasyon muhasebesinden dolayı doğan bu kayıp rakamlar her çeyrek azalarak gider diye umuyorum ben. Ve dolayısıyla daha önce yılın ilk çeyreğinde ve yılın ikinci çeyreğinde oluşan küçük kar marjları biraz da olsa artabilir diye düşünüyorum.
Hani ilk çeyrek 0.19 net kar marjı oluşmuştu. İkinci çeyrek 2.62 net kar marjı oluştu. Yani burada 200 baz puan artış oldu net kar marjında. Aynı tempo sürebilir diye düşünüyorum. Fakat buradaki ayrıntı şu. Şimdi şirketimiz 5.9 milyar dolar ciro yaptığında burada yaklaşık olarak bir %10 gibi bir artış olmuştu. Hani aynı şekilde artış oranlarını ben ikinci çeyrekten sonra üçüncü çeyreğe ve daha sonra dördüncü çeyreğe uyarladığımda 6 milyar 500 milyon dolar ve 7 milyar 150 milyon dolar şirketin cirosu olabilir diye öngörüm ortaya çıkıyor. Yılın 3. çeyreği için 33.46 dolar kur ortalaması oluştu ve bu 6,5 milyar doları 33.46 kur ile çarparsak 217 milyar 490 milyon TL şirketin yılın 3. çeyreğinde cirosu olabilir tahminim ortaya çıkıyor. Ve bu oluşan ciroya göre şirketin, bakın burada FAVÖK marjı ilk çeyrekten ikinci çeyreğe giderken artmıştı. Ama o düşen marjlarla beraber ben şirketin FAVÖK marjının bir miktar düşebileceğini düşünüyorum. 6.72'den 6.40 olarak yazdım tahminimi. Ve 6.40 FAVÖK marjı oluşursa şirketin yılın 3. çeyreğinde 13.9 milyar TL FAVÖK rakamı olabileceğini düşündüm. Ve şirketin net kar marjının %5 gibi, belki biraz iddialı gibi gelebilir ama oradaki oluşan parasal kayıp aynı şekilde yılın 3. çeyreğinde düşük çıkarsa yaklaşık olarak %5 net kar marjı olabilir diye düşündüm. Birazcık iyimser olabilirim burada ama beklentim benim bu. Ve dolayısıyla %5 gibi net kar marjı olursa yılın 3. çeyreğinde 10.8 milyar TL şirketin çeyreklik olarak kar rakamı ortaya çıkıyor. Yılın son çeyreği için de yine buradaki artış oranlarını sürdürdüm. Çünkü kapasite kullanım oranı artıyor. Satış tempomuz artıyor. Geçtiğimiz yıl 30 milyon ton satış yapmıştık. Hani onu yakalarız diye düşünüyorum yine. Burada da yılın son çeyreğinde 7 milyar 150 milyon TL satış rakamımız olur. Özür dilerim, 7 milyar 150 milyon dolar satış rakamımız olur. Ve kur ortalaması da 34.50 gibi olur diye düşünüyorum. Ve bu kurla bu ciro rakamını çarptığımızda TL olarak 246 milyar 675 milyon TL şirketimizin yılın son çeyreğinde cirosu olabilir öngörüm ortaya çıkıyor. Ve buradaki düşen FAVÖK marjının aynı şekilde düşük kalma ihtimalini kendimce gördüm ve aynı kar marjını yazdım buraya. Aynı kar marjı çalışırsa bu defa yılın son çeyreğinde 15 milyar 787 milyon 200 bin TL şirketin FAVÖK rakamı oluşur ve buradaki artan enflasyon muhasebesinin getirdiği o parasal kayıp rakamı daha da azalır ve enflasyon düştükçe oradaki parasal kayıp artık biter diye düşünüyorum ve şirketin kar marjının %7.50 olabileceğini düşündüm yılın son çeyreğinde. Bu hani buradaki giden tempoya göre birazcık hani dedim ya iyimser olabilir ama şirketin ilk çeyrekteki oluşan bu kar marjları Yıllıklandırıldığında gerçekten şimdi benim bu tahminlerime göre şirketin yıllık kar marjı %4.23 gibi çıkacak. Aslında %4.23 kar marjı yıllıklandırılmış anlamında düşük bir performansa denk geliyor. Bakın şöyle izah edebilirim bunu. Şirketin kar performanslarına baktığımızda bakın burada şirketin net kar marjına baktığımızda şu an 8.62 esas faaliyet kar marjı, net kar marjı da 6.88. Yani tabii ki burada 6.88 kar marjı oluşurken şuna dikkat etmek lazım. Önceki yılın, önceki 4 çeyreğin sonucu var burada. Önceki 4 çeyreğin sonucunu hesaplarken sistem burada görüldüğü gibi enflasyon muhasebesiyle beraber artan, hani gerçek olmayan ama artan kar rakamlarını, artan ciro rakamlarını da 4 çeyreğin içine koyduğu için burası gerçekten de yüksek olarak çıkıyor. Hani şu an için 6.88, hani o enflasyon farkı konmamış olsa belki de %6 çıkacak, belki de %5,5 çıkacak net kar marjı. Ama benim buradaki öngörüm %4.28. Yani şirketin buradaki benim iddialı gibi gözüken kar marjlarım yıllıklandırıldığında aslında çok da iddialı olmadığı ortaya çıkıyor. Bunu izah etmek istedim. Velhasıl daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Olabildiğince basit bir şekilde anlatmak istiyorum ki sizler de kendi şirketlerinizde bu şekilde tahminler üretebilin diye. Şimdi benim bu tahminlerim gerçekleşirse veya tahminlerim sonuçların doğrusuna yakın çıkacak olursa bu durumda şirketin 34 milyar 692 milyon 220 bin 554 TL yıllık karı olabileceği ortaya çıkıyor. Bu yıllık karı ödenmiş sermayeye böldüğümüzde, burada tabloda bölüyor hemen, 18 lira 1 kuruş şirketin hisse başı kar rakamı ortaya çıkıyor. Bu 18 lira 1 kuruşun yaklaşık olarak %80'ini temettü olarak dağıtabilir diyorum kendimce. Bunu da şuna dayandırıyorum bu beklentimi arkadaşlar. Temettühisseleri.com hepimizin, temettü yatırım yapan herkesin bildiği bir site. Ücretsiz bir şekilde bu siteden faydalanabiliyorsunuz. Şimdi bu siteyi açtığımızda hisse yazısını tıkladığımızda açılan sayfaya Tüpraş dediğimizde bakalım Tüpraş geçmiş yıllarda ne kadar temettü dağıtmış. Pay başı dağıtılan temettü 2024 yılında 20 lira 09 kuruş. Bir önceki yıl 12 lira 62 kuruş. 2022 yılında temettü ödememişti çünkü pandemi sonrası şirketin temettü ödemeleri durmuştu. Uzun bir aradan sonra işte 2023 yılında ödedi ve 2024 yılında yine temettü ödedi. Şimdi buradaki ödemiş olduğu temettüler şirketin yıllık karının %37'sini bir verdi 2024 yılında, %43'ünü de bir daha verdi. Yani toplamda burada 2024 yılında şirket %80 gibi temettü dağıttı.
Bir önceki yıl dağıtmış olduğu temettü daha düşüktü. 2023 yılında temettü dağıtırken şirket %30 ve %35 olarak iki parçada dağıtmıştı. Toplamda %65 yapmıştı. Fakat bu 2023 yılında malumunuzdur deprem sonrası bütün şirketler daha az temettü ödediler. O yüzden böyle bir küçük daralma olmuştu burada. Ama daha önce şirketin düzenli temettü ödediği yıllara baktığımızda mesela bakın 2017 yılında %87, 2018 yılında %89, 2019'da %102 gibi temettü ödeme oranları vardı. Yani yıllık karının bu kadarını dağıtıyordu. Son dağıtmış olduğu temettü %80. Ben de buna istinaden yine şirketimiz elde etmiş olduğu karın %80'ini dağıtabilir diye düşündüm ve temettü oranını yine %80 girdim. 18 lira 1 kuruş olan hisse başı karın %80'ini dağıtırsa 14 lira 40 kuruş temettü rakamı ortaya çıkıyor. Bu da güncel fiyat olan 146 lira 10 kuruş olan fiyata göre %9.86 temettü verimi olduğu anlamına geliyor. 9.86 elbette güzel bir oran, temettü rakamı olarak güzel bir oran ama bu oranın oluşmasında hissenin fiyatının son günlerde çok fazla geri çekilmiş olmasının büyük etkisi var. Yani buradaki ucuzlamış olan fiyattan dolayı temettü verimi yüksek gözüküyor. Fakat belirtmek isterim ki şirketin hisse fiyatının gerilemiş olmasının en önemli sebebi de şirketin o orta distilat ürün marjlarının gerilemiş olması bir. İkincisi de Borsa İstanbul'da yaşanan bu son zamanlardaki kötü fiyatlamanın da etkisiyle hisse fiyatı oldukça düşük bir hale geldi. O yüzden şu an temettü verimi 9.86. Bu fiyatlardan temettü yatırımı yapma iddiasında olanların alması durumunda gerçekten yüksek bir temettü verimi ortaya çıkıyor. Bu aslında hala hisse biriktirenler için, hala yatırım yapmaya devam edenler için gerçekten güzel bir olanak. Onu da belirtmek isterim. Evet, böylece Tüpraş'ın da temettü rakamını hesaplamış olduk ve bir daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Benim bu yaptığım çalışmalar mutlaka bu şekilde çıkacak, mutlaka benim tahminlerim doğru çıkacak iddiasında değilim. Sadece amacım kendimce yatırımlarımı yönlendirirken yapmış olduğum çalışmaları biraz daha basitleştirerek sizlerle paylaşmak. Sizler de şirketlerinizi bu şekilde işlerini takip eder, olabilecek karlarını tahmin eder, olabilecek temettü rakamlarını tahmin ederek ilerlerseniz şirketinizle olan ilişkiniz daha sıcak kalır. Şirketinize olan aidiyatınız daha yüksek oluşur. Şirketinizle ilgili daha güzel kararlar verebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve biz aslında bu tür çalışmalarda en çok şu soruluyor. Ben yorumlarda okuyorum videoların altında. Tamam, bu güzel, hisse başı kar rakamı güzel, temettü de güzel. Peki bu şirketin fiyatı ne olabilir? İşte bu güzel bir soru. Fakat burada ben herkese açık bir alanda hani hisse fiyatı bu olur, bu kadar düşmesi lazım, bu kadar yükselmesi lazım gibi bir öngörüde bulunmak hem benim adıma doğru olmaz, hem sizlere de yanlış yönlendirmek istemem. Ama her halükarda biz bu tip hesaplamaları kendi şube müşterilerimize, A1 Capital, Nurol Tower şube müşterilerimize ücretsiz bir şekilde online eğitimlerle anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu şirketin fiyatı bu olur, buna yatırım yapın anlamında değil. Ama şirketlerinizin fiyatlarını hesaplarken olabilecek fiyatlarını Bu yollarla, bu mantıkla, bu analiz yöntemleriyle hesaplarsanız en azından doğruya yakın fiyatlar bulabilirsiniz ve şirketlerinizin gidişatından kendi kararlarınızla faydalanabilirsiniz. Veyahut da şirketiniz kar etmeyecekse, zarar edecekse veyahut da hisse fiyatı pahalıysa yatırım yapmayın anlamında eğitimler veriyoruz ki gerçekten çok faydalı oluyor. Eğer sizler de bu eğitimlere katılmak isterseniz hem videonun altına bırakacağım iletişim formunda iletişim bilgilerinizi paylaşırsanız biz size ulaşırız. Veyahut da bana bir şekilde ulaşarak sosyal medya üzerinden yine hesaplarınızın açılımında yardımcı olurum ben size. Aynı zamanda bu tür çalışmaları ben kendi YouTube kanalımda katıl tarafında da sürdürmeye çalışıyorum. Orada da yine hisse fiyat hesaplamayı, açıklanan bilançolarda gerçekten karlılığı ve satış temposu iyi olan, güzel giden şirketleri orada bulup çalışmaya çalışıyoruz. Onlarla ilgili de güzel analizler yapmaya çalışıyoruz. Eğer onlara katılmak isterseniz de YouTube'da benim katıl tarafından faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü ben de dedim ya, daha önce de söylemiştim. YouTube tarafında artık daha fazla içerik üreterek sizlere daha çok fayda sağlamaya çalışacağım. O yüzden bu çalışmaların çok kişiye ulaşması gerekiyor. Sizlerden bu konuda destek bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.